Tekrar ediyorum, binayı ele geçirdiler. Destek lazım. Acil destek lazım.
O en sevdiğim şallardan. Gözlerini açığa çıkarır.
Öyle mi?
Hem bir alana bir bedava.
Vay be. Yine mi sen? Senin dükkanın mı?
<laughs> Hayır, babamın dükkanı.
Ne kadar?
800 rupi hanımefendi.
800 rupi mi?
Tamam tamam, sana 550 olur.
İnanmıyorum. Baban dükkanı hep sana mı bırakıyor?
Hayır, babam isyancılarla savaşmaya gitti.
Ha. Hint ordusu çağırdı, öyle değil mi?
Hayır, kendisi gönüllü oldu.
Hadi ya. Evet. Babanın yerinde olsaydım seni burada yalnız bırakmazdım. Pekala. Şöyle 300...
Şuna ne dersin? 400 rupi ver artı Ganesh.
<laughs> Bunu ne yapacaksın? Zaten kırık. Bak.
<laughs> Sen hikayeyi bilmiyor musun? Ganesh babasının kapısını korumak için Parashurama ile savaştı.
Evet, babası Shiva'nın onurunu korumak için ve işte bu savaş sırasında da dişini kaybetti.
İlginçmiş.
Her neyse, bu satılık değil.
Tam zamanında. Tamam, al. İşte 600 rupi. Üstü kalsın.
Hey bekle. Hey, sana rehber lazım.
Aa, ne kadar istiyorsun?
<laughs>
Kamyon gitmeden önce binmem gerekiyor.
Hani şu Ganesh'i diyorum. Ne kadar istersin peki?
Satılık değil tatlım.
கேட்டதுக்கு நன்றி. ஆனா உடம்பு சரியில்லை. உனக்கு தெரியுமா? அவருக்கு இப்போதான் 80 வயசாச்சு.
Affedersiniz. <clears throat>
Ne oldu?
Yanlış anlama. Tekniğin gayet güzel. Ama Ganesh'imi rica edeyim. Lütfen.
Tamam ya.
Çabanı takdir ettim.
கறி பாத்தீங்களா? எவ்வளவு நாசமா இருக்குது.
İnsanların köprüden geçmesi yasak. Çok tehlikeli bir şey.
Bak ufaklık. İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Dükkanda fazladan yatak var. Sana 300 rupi. Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Ah, çok sağ ol ama istemem. Kamyona binmem gerek.
Bu kötü bir fikir. İsyancılar zarar verirler.
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı? Şöyle yapalım. Döndüğümde pizzalar benden. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Kahretsin. Siktir. Dur!
Bayım, bayım.
Ah, Tanrım.
Lütfen. Babamı kaybettim. Dondurma almaya gittim ama onu bulamıyorum. Onsuz eve nasıl döneceğim ben? Tam şurada duruyor. Bir dakika. İşte orada. Orada. Sağ ol.
Ah! Yazık zavallı adamlara. Tamam. Kırmızı kapı. Bu kadar mı? Hiç yoktan iyidir. Hadi bakalım. Sadece bir savaş alanı. Büyütecek bir şey yok.
चलो चलो अंदर चलो जल्दी।
Niye hala buradasınız? Şansınız varken gidin.
Yürü yürü hadi gidelim. Adam burada. Ne yapıyorsun? Dışarı yürü hadi sene.
Hemen! Ben yanlış bir şey yapmadım.
Aşağılık ajanlar.
Ne? Hayır.
Kes sesini!
Lütfen.
Yalan söylüyor.
Hayır.
Kamyona bin hadi. Yürü hadi.
Yanlış adam aldınız, size yemin ederim.
Pislikler.
Yürü kamyona bin dedim. Hemen. Kıpırdarsan geber.
Baş üstüne.
Sen benimle gel.
क्या कर रहा है? वहां नहीं, यहाँ इस तरफ, यहाँ जाओ, यहाँ। बाहर निकल तुझे, चल जल्दी चल निकल।
Sanırım başka şansım yok.
Hop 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 hop. Sakın aptallık etmeyin bayan. Evine dön.
Hey, yavaş ol. Bu ne acele böyle? Bir şeyler kaçırmadığını nereden bileceğim güzelim? Kollar yukarı.
Hey.
Bu saatte dışarısı çok tehlikeli.
Hey. Nerede oturuyorsun? Sağır falan mısın?
Cevap ver!
Nerede oturuyorsun dedim.
Ağır haftada.
Şu an bir şeyle meşgulüm.
Bekleyebilir.
Emredersiniz.
İçeri yanıma gel.
Anlaşıldı. Sen benimle gel. Silaha geç.
Efendim, kız ne olacak?
Tamam, bırakın geçsin.
Duydun adamı. Yürüsene hadi.
Şansları varmış ki biraz acelem var.
जल्दी, क्या कर रहे हो? क्या कर रहा है?
Kırmızı kapı. Tamam. Buradan değil. Eyvah.
Çakmak var mı?
Sigara içme.
Hadi lan oradan.
Para etmedikten sonra ne işe yarar?
İşte bu kadar.
Gel bakalım.
Vardiya bir saate bitiyor.
Çok uykum var.
Uyu kamyonda istersen.
İstemem sağ ol.
Bu sonuncusu muydu?
Sayılır. Ara sokakta birkaç tane daha var.
Bu gece gidiyor muyuz?
Keşke. Bunlardan bıktım.
Hayır.
Pekala.
Asav bir hafta diyor.
Bu boktan yerde bir hafta daha öyle mi?
Amacımızı unutma kardeşim.
Hindistan cevizli araktan kaldı mı?
Tam sırasıydı.
Olabilir. Karşılığında ne vereceksin?
Pink Lotus. Ne demek şimdi bu?
Büyük bir zafer kazandı.
Kahretsin.
Bunu beklemiyorlar.
Ne zamandır örgüttesin?
Uzun zamandır. Asav'ı Hindistan'da hazine avladığı zamanlardan beri.
Artık gerçek bir savaş. Burası bok gibi bir yer.
Bu küçük operasyonlardan bıktım. Zalimlerle savaşmayacak mıyız?
Asav zamana ihtiyacımız var diyor.
Bizi ciddiye almıyor ki.
Onun da değişmesi yakındır.
Başka yok mu? Hayır mı? Aman Tanrım. Hint ordusunun hiç şakası yok. Ah, Pink Lotus. Beklediğim gibi çıkmadı ama.
Göre en az iki hedef var. Biri depo, diğeri de... Yanlış yerdesiniz küçük hanım. Siktir. Ne oldu? Kaçacak yerin yok.
Geciktim Fraser. Seni görmek de güzel.
Hay anasını. İlk ekibi indirdiler.
Ne yapıyorsun sen? Profesyonelsin sanıyordum.
Sakinleş biraz. Uzun yaşarsın.
Sakin mi? Asav'ın izini sürmem haftalar sürdü. Adamın ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Savaş narası atan bir deli daha.
Hayır, onu...